Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Şimdi de çemberde iç açı kavramından bahsedelim. İçte kalan açı gördüğü yayların toplamının yarısı kadardır. Yani şu açımız, alfa açımız elli artı yüz bölü iki. yüz elli yarısı yetmiş beş. Peki A B ile C D yayının toplamını istemiş bizden arkadaşlar. <clears throat> yüz on A D ile B C yayının toplamının yarısı. Bu durumda A D ve B C yaylarının toplamı ne gelir bize arkadaşlar? iki yüz yirmi. Peki tamamı kaç dereceydi? üç yüz altmış. üç yüz altmış eksi iki yüz yirmi, yüz kırk derece elde ederiz. <clears throat> Evet, iç açıyla ilgili farklı soruları çözmeye devam edelim yine arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Merkez açı alfa. O zaman gördüğü yay yine ne olacak? Alfa. yüz otuz ise buraya kalan ne? elli. Peki bu elli derece kırk ve alfanın toplamının yarısı olur mu? Evet. yüz, kırkını alırsam altmış derece kalır arkadaşlar. Şimdi tabii şuraya baktığımız zaman arkadaşlar şu alfa C B yayı ve A D yayının toplamının yarısı. Şu parça yay kırk derece ise arkadaşlar alfayı bulmak için C B yayı artı A D yayı bölü iki diyebiliriz. Peki bu toplam yüz seksen eksi kırktır. Çünkü burası çapımız. Peki ne geldi bize? yüz kırk. yüz kırkın yarısı ne geldi size? yetmiş derece. Gelelim şimdi bir başka soruya. Burada seksen göstermiş merkezde. O zaman burası ne olacak? seksen olacak. Bu durumda şu iki yaya ne kalacak? yüz kalacak. Peki bu alfa açısı bu iki yayı görüyor mu? Bakalım şimdi. Evet. O zaman yüz bölü ikiden elli elde ederiz arkadaşlar. Dış açı arkadaşlar, gördüğü büyük yay, dışta kalan açı, gördüğü büyük yay eksi küçük yayın farkının yarısı kadardır. Peki gelelim. Bu tabi teğet de olabilir. Fark eden bir şey yok. Şu parça eksi bu parça şeklinde alabiliriz. O zaman bu alfa açısı gördüğü büyük yay yüz, küçük yay kırk, altmış, yarısı otuz elde ederiz. Geldik yüz elli vermiş. Şimdi gelelim üç yüz altmıştan yüz elliyi çıkarsam iki yüz on kalır. üç eşit parçaya böldüğü için yetmiş, yetmiş, yetmiş olarak düşünebiliriz. Çünkü üç yüz altmış derece olacaktı. O zaman alfa açısı yüz elli eksi yetmiş bölü iki, seksen yarısı kırk elde edilir.
Bir başka sorumuz arkadaşlar. Teğet dedik. D B'yi altmış. O zaman burası altmış ise buraya ne kalır? yüz seksen olabilmesi için yüz yirmi derece. Dolayısıyla alfa yüz yirmi eksi altmış bölü ikiden otuz derece elde edilir. Şimdi gelelim. Dedemizin sakalını tamamlıyoruz diyorduk arkadaşlar. Hemen geldim. Şu yaya bakarsak şu alfanın bitim noktası A, bitim noktası B. O zaman burası kaç derece? yüz seksen derece. Peki geliyorum. yüz sekseni üç parçaya bölmüş burada da altmış, altmış, altmış. O zaman alfa yüz seksen gördüğü büyük yay, gördüğü küçük yay eksi altmış bölü iki, yüz yirmi yarısı kaç derece gelir size yine? altmış derece gelir arkadaşlar. Bakalım şimdi şu iki yayın toplamının yarısı kime eşittir? seksene. Değil mi? Peki bu iki yayın farkının yarısı da kime eşittir? yüze. Hemen çevre açı olduğu için buraya iki x diyebilir miyiz? Buraya da y diyelim. Peki seksen eşittir iki x artı y bölü iki. Bu durumda iki x artı y yüz altmış gelir bize arkadaşlar. Aynı şekilde dış açı formundan otuz eşittir iki x eksi y bölü iki, iki x eksi y de altmış gelir. Denklem çözelim. Altına yazdığımız zaman altmış. Taraf tarafa topladım. iki yüz yirmi dört tanesi. Bir tanesi elli beş derece gelir arkadaşlar. Evet. Şimdi her ikisi de teğetse şöyle düşünelim arkadaşlar. Burada tamamı üç yüz altmış derece değil, dereceydi. Şurası ve burasını düşünelim. Şöyle düşünelim. A B yayını sormuş. Buna alfa dersem burası üç yüz altmış eksi alfa olur arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi elli eşittir üç yüz altmış eksi alfa eksi küçüğü alfa bölü iki. iki elli yüz değil mi? Öbür tarafa atarsam iki yüz altmış kalır. iki alfaya eşittir. Alfa ne olur o zaman? yüz otuz derece olur arkadaşlar. Şimdi gelelim. Yine aynı mantıkla farklı bir şey çözelim. Görüyor musunuz? Şurası alfa ise burası ne olacak? iki alfa. Bu durumda şurası ne olacak? üç yüz altmış eksi iki alfa. Peki yetmiş dışta kaldı. Eşittir. üç yüz altmış eksi iki alfa eksi iki alfa bölü iki. iki katı yüz kırk, bu tarafa atarsam iki yüz yirmi kalır. dört alfa iki yüz yirmi ise alfa elli beş derece olarak bulunur arkadaşlar. Bir başka sorumuz.
Alfayı sormuş yine burada bana arkadaşlar. Şimdi bu çevre açı, burası iki alfadır. Değil mi? Peki yetmiş şurası ve burası. Peki bunu böyle yapmak yerine şuraya A dersem burada kalan kısmı üç yüz altmış eksi A kadar olur mu? yetmiş eşittir üç yüz altmış eksi A eksi A bölü iki. Biraz önce yapmıştık. yüz kırk. O zaman ne kalır? iki yüz yirmi. iki A iki yüz yirmi ise arkadaşlar A ne gelir sana? yüz on. Peki aynı şekilde diğer tarafa yönelelim arkadaşlar. Şuraya B dersem altmış eşittir. Burada kalan üç yüz altmış eksi B olacaktı. üç yüz altmış eksi B eksi B bölü iki yüz yirmi. Çıkartırsam iki yüz kırk kaldı. iki B iki yüz kırk ise B ne gelir sana? yüz yirmi. Şimdi bunu buldum ben yüz yirmi. Bunu buldum yüz on. Topladım iki yüz otuz. üç yüz altmış olması için buranın ne olması lazım arkadaşlar? yüz otuz. İki tanesi yüz otuz ise bir tanesi altmış beş elde edilir. Evet. Buradan geçelim. Şimdi arkadaşlar uzunlukları aynı olan kirişlerin uzunlukları aynı olan kirişlerin sırtlarında kalan yayların ölçüleri de birbirine eşittir. Aynı şekilde paralel doğrular arasında kalan yay uzunlukları yine birbirine, yay ölçüleri birbirine eşittir. Peki bu kiriş bu kiriş eşit verilmiş. O zaman buradaki yay bu yaya ne olacak? Eşit olacak ve yine yüz derece olacak arkadaşlar. <coughs> Şimdi gelelim bir başka soruya. Şimdi burası kırk ise buraya ne kadar arkadaşım? yüz kırk. Nasıl paylaşırlar? yetmiş yetmiş. Çünkü bu yay uzunluğu bu yay uzunluğu nedir? Eşittir. Senden ne istemiş? B C yay uzunluğunu ben zaten ona ne buldum? yetmiş. Bakın arkadaşlar içeriye düzgün bir beşgen çizmiş. Hemen altındaki soruda görüyor musunuz? Dolayısıyla şuradaki yayların hepsinin ölçüleri birbirine ne olacak? Eşit olacak. Kaç tane yayın var? bir, iki, üç, dört, beş. Bu durumda üç yüz altmış bölü beş. Kaç gelir sana? yetmiş iki. Her biri kaçar derece olacak bunların? yetmiş iki derece olacak arkadaşlar. Hangi yayı sormuş sana? Bakalım B C yayını. B C yayı zaten hepsi birbirine eşit olduğu için yetmiş iki derece elde edilir. Hemen altındaki soru arkadaşlar. Bu sefer yüz sekseni bir, iki, üç, dört parçaya böldüm. yüz seksen bölü dörtten kırk beş. Bunların her biri kaçar derece olacak? kırk beşer derece. Şimdi gelelim. Alfa açısı çevre açı konumundadır. Dedemin sakalı muhabbeti için şu alt tarafını yaptım, uzattım. Burası kaç dereceydi? yüz seksen. kırk beş daha iki yüz yirmi beş. Bir kırk beş daha Ne yapar arkadaşlar? iki yüz yetmiş mi? Peki alfa ne olacak? iki yüz yetmiş bölü ikiden yüz otuz beş derece elde ederiz arkadaşlar. Tabii iki tanesini eşit vermiş. Hemen şu altıncı sorumuza baktığımız zaman bakalım alfa gördüğü yay burası mı? yüz on beş bir bakalım. Dedemin sakalını uzattım. Burası yüz seksen derece. Normalde yüz on beşin gördüğü yay iki yüz otuza tamamlaması lazım şuraya kadar. Bu durumda yüz seksenden çıkartırsam buraya ne kalır bana? elli. Bu iki kiriş birbirine eşit olduğu için burası da elli arkadaşlar. Bu durumda burası çevre açıdır. Gördüğü yay kaç derece? yüz derece. Alfa kaç derece olacak bu durumda? elli derece. Orayı renkli bir kalemle betimlemek istersek şu alfa açısının gördüğü yay yüz derece. Dolayısıyla elli derece kalır. Şimdi paralel doğru arasında kalan kirişlerden bahsedelim arkadaşlar. Şuradaki yayla buradaki yay birbirine ne olacaktı? Eşit. yüz seksen de tamamı. kırkı buradaysa yüz kırk kaldı. Nasıl paylaştılar? yetmiş, yetmiş. Bir diğer olayımız kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgenini daha önce de söylemiştik arkadaşlar. Karşılıklı açılar birbirini yüz seksen dereceye tamamlar. seksen ise burası yüz derece olur. Şimdi gelelim. Sonuçta baktığımızda kirişler dörtgeni formu var. altmış ise yüz yirmi, yüz on ise yetmiş. Toplarsam yüz doksan elde edilir. Bakıyorum kirişler dörtgeni formu var mı? Evet. kırk beş ise aynı yayı gören teğet kiriş açı, çevre açı. Burası da ne olacak? kırk beş. Peki A D C açısını sormuş. Burası kaç derece? altmış beş. yüz seksene tamamlayanı bu parçaya ne kalır arkadaşlar? yüz on beş derece kalır. Gelelim şimdi kirişler dörtgeni ile ilgili tamamlamalı sorulara. Eğer size herhangi bir soruda arkadaşlar A B C'de kirişler dörtgeni diyorsa hemen bakın A B C D tamamladım ve çevresine çemberi çizdim. doksan derece. O zaman bu durumda A C kesinlikle ne olur? Çap. Peki elde bir. kırk derece ise şuraya kaç derece olacak? seksen. Hemen onu farklı bir kalemle girelim arkadaşlar. Burası ne oldu? seksen. Burası çap olduğu için buraya ne kaldı? yüz. Peki burası çevre açı mıdır? Alfa evet. Yarısı elli derece gelir. Evet. Soruda dememiş ama bu soruyu da kirişler dörtgeni olarak düşüneceksiniz. Eğer iç içe geçmiş iki çemberi veriyorsa arkadaşlar hemen ortak kesim noktasından bir tane çizdim. Ve A E F B küçük çember için kirişler dörtgeni, E F C D büyük çember için kirişler dörtgeni oldu. yüz otuz ise burası elli, yüz seksene tamamlayanı yine yüz otuz. Bu durumda karşılıklı açılar olacağı için beta bana elli derece geldi. yetmiş ise burası yüz on, yüz on ise burası yetmiş. Yine kirişler dörtgen olduğu için alfa yüz on derece geldi. İkisinin toplamını sormuş bana, yüz altmış derece elde ederim arkadaşlar. Bir sonraki konumuz çemberde uzunluk. Görüşmek dileğiyle.